Güzel. Teşekkür ederim. Benim sevdiğim bir şarkıydı çünkü. Çok çok teşekkürler. Kendime söylenmiş gibi geldi. Ve değerli jürimizden hemen yorumları almak isterim.
Bu mikrofonu kapatmayın. Ben her an konuşabilirim. Sezen Aksu inşallah dinlemiyordur. O sonundaki düet nedir? İki sesin birlikte tek ses gibi efendim bir icrada bulunması, bütünleşmesi. Siz ne yaptınız sonunda? Farkında mısınız? Ki farkındasınız muhakkak ki. Siz biraz önce dediniz ki ben müzik hocasıyım, ders veriyorum dediniz. Şimdi bir müzik öğretmeni, müzik hocası eğer size bu paye verilmişse efendim bunu çok iyi anlamanız lazım. Yanınızdaki de sokaktaki Ayşe Fatma değil, o da mektepli. Siz neyseniz o da o. Siz mezun olmuşsunuz, o hocalığınız efendim almışsınız, o paye size verilmiş. O da bir sene sonra o da hoca olacak. Mezun olacak. Şimdi iki tane, bir tane hoca namzeti, bir tane hoca olmuş, talebe yetiştiriyor. O finali duydunuz mu? Peki ne hakkınız var bunu yapmaya sizin? Hani lalet tayin, mikrofonu eline almış, gelmiş biri olsa, hadi bir derece yine olmaz da. Çünkü düet bu. Solo olmuş olsaydı orada solistin kendi nev-i şahsına münhasır efendim eser üzerinde deformasyona uğratmadan efendim oynama hakkı vardır bir yere kadar o da. Ama düette bu asla. Hocanız hanımefendi orada oturuyor. Şimdi biriniz ayrı yapıyorsunuz, biriniz ayrı. Bunu bana evvela bir izah ediniz lütfen.
İzin alabilir miyim hocam? Aslına bakarsanız Ahsen de söyler kesinlikle çalıştığımız gibi olmadı.
Neden?
Heyecandan herhalde, bilmiyorum. Normalde o en sonunda <clears throat> şeye bağlıyorduk yani
Dikten mi bitiriyordunuz?
Ah İstanbul diye bitiriyorduk. Ben yaptım ama bilmiyorum.
Ahsen'e zaten dik bu şarkı. Sana iyiydi. Ahsen'e çok dik geldi.
İşte Ahsen karar perdesine döndü.
Aynen öyle.
Alaturkacı ya.
Aynen öyle.
Tabii orada onun gönlü onu istedi ama işte o karar perdesine dönüş olmaz.
Yani orada Ahsen harcandı.
Solo okusaydın ister kararın dikinden bitir, ister pesinden bitir çocuğum.
Olmaz. Tabii.
Onda hakkın var. Ama burada ikili olduğunuz için bu son derece yanlış.
Finalde senkron yoktu, evet.
Artı bu arada sen okurken bazı bölümlerde detone oldun. Sen.
Evet, en az 5 yer, 6 yer.
Ben iki kere duydum.
Hmm.
Efendim, siz de o detoneyi duymadım. Sağlam okudunuz. Fakat finalde birlikte olamadınız.
Çalıştığımız gibi olmadı yani, bilemiyorum.
Evet. Yani bilemiyorum nasıl çalıştığınızı ama ben sadece ve sadece duyduğum üzere ikinizin aynı şekilde tek bir ağız olarak bitirmediğinizi duydum.
Haklısınız.
Onun için bu çok önemli. Çünkü düet gecesi ise düetin mana ve ehemmiyeti neyse onun normlarına uymanız gerekir. Uyamadınız. Aslında çok daha düşük vermem gerekiyor. Çünkü bu büyük bir hata. Detone olmadınız ama her şey detone olmak demek değil illaki. Veya sürtone olmak değil. Ahenk de çok önemli buyurduğunuz gibi. Efendim, onun için size 8 veriyorum, size 7 veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de hemen puanımı vereyim.
Teşekkürler hocam.
Çok özür dilerim.
Hanımefendi, evet, evet, evet.
Ben çok özür dilerim. Habibe'ye 8
Habibe 8, Ahsen Hanım 7.
değil mi? Ahsen'e 7 puan verdiniz.
Evet.
O diyeceksiniz ki neden o zaman hoca hanım bunu verdiğinizde böyle, bu, hani iyi okumuştu, sonunda olmadı.
Hı, tamam.
Hocam
Arkadaşınızla uymayışınız sizi bağlar.
ama ben çalıştığımız gibi yaptım. Burada
Ama ben sizin nasıl çalıştığınızı bilmiyorum. O beni bağlamıyor.
hocamız biliyor.
Sadece ve sadece ikinizin şu anda vermiş olduğu performansınız önemli. Şimdi hoca hanım dahi, muhterem efendim hanımefendi de ayağa kalksa dese ki Bülent Hanım esasında böyle çalıştık ama o olmadı dese dahi önemli değil. Mühim olan ikinizin eşit şartlar altında neyi çalıştıysanız onu vermeniz önemli.
Peki.
Evet, benim de puanlarım aynı.
Orhan.
Ahsen, aslında çok seviyorum senin sesini. Her söylediğin şarkı muhteşem oluyor. Habibe'yi de çok seviyorum. 7 puan bu haftaki performansın. Habibe'nin 8 puan. Doğru.
Peki. Demet de söyleyecek.
Bunlar hep ben Ahsen'e büyü yaptırdım <laughs> çünkü o kırmızı elmayı. <laughs> Ahsen her hafta çok güzel okuyordu.
Senin o işlerinde mi var?
Ha.
Bak sen.
Yok, Ahsen her hafta böyle beklediğim ve sesine çok güvendiğim ama bu hafta ya morali bozuk, bir iki yerde ben de duydum Ortaç gibi. Habibe daha sağlam, o tulum da hiç yakışmamış sana ayrıca. Kıskandıklarıma bak böyle diyorum. Ama tabii ikinizin de kredisi yüksek bizde çünkü gerçekten güzel okuyorsunuz. O yüzden biriniz sonda hata yaptı. Sen niye böyle oldun çocuğum, evladım, güzel kardeşim? Sen de hiçbir şey kabul etmiyorsun Ahsen. Bir kötüyüm, kötüyüm de bugün.
Yok, ne oldu dedim. Yok, hayır hayır demedim. Ne oldu diye şey yaptım.
Ha, birkaç yerde sesim böyle kaydı ya.
Yok yok, o onu duyar, bilir.
Yok, ben her zaman size çok
Neden kötü oldum demez.
Değil mi?
saygılıyım. Hayır hayır asla, ben her zaman kabul ettim.
Hayır, saygı ayrı. Saygı ayrı, bir de zaten o onu
Hiç öyle bir şey kabul ediyorum.
İyisin değil mi?
şimdi dinlediği vakit anlayacak.
Anlar tabii.
Anlayabilecek elemanlardan.
O kadar eğitim almış yani.
Tabii. Çünkü tabii canım tüylerim diken diken eder.
Elbette.
Yani ben aslında Alaturka ile yarışıyorum. Fakat 3-4 hafta peş peşe düet yaptığımız için tabii
Ama bunun tabanı da Alaturka yani. Artık.
3-4 hafta düet yaptığımız için biraz bu hafta eser seçerken zorlandık genel olarak.
Elbette.
Geçen hafta çünkü ne okudun kardeşim burada böyle tir tir titredim yani kanasında.
Evet, hı hı. Ben mesela eğer kalırsam haftaya da öyle bir etki bırakacağımı düşündüğüm bir şarkı okuyacağım
Kalacaksın tabii ki inşallah.
Ahsen, Orhan Gencebay'ın yorumunu duyamayacağız.
haftaya.
Bir dakika kaldı.
Evet, lütfen.
Bir susalım, dinleyelim.
Sadece şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Ben sevgili Sezen Aksu'nun şarkısını da okumak istedim. Pop alaturka tarzı bir eser okumak istedim. Hatam olduysa özür dilerim.
O kadardan bir şey olmaz.
Evet.
8-8 vereyim ben hemen topu Gencebay'a atayım.
Her ikisinde de 8 geldi. Ve Orhan Gencebay'dan bir yorum alalım.
Ve Orhan Gencebay. Hadi kan gelsin.
Nakaratlarda detone bir hayli vardı. Bazı nüanslar fazlaydı. Daha sade olabilir diye düşündüm.
Evet.
Özellikle nakaratlarda, birinci nakaratta da ikinci nakaratta da. Düet daha iyi olabilirdi. Ama sizleri bildiğimiz için, benim notum aslında 7'ye 6'ydı. Fakat bildiğimiz için ben de 8 ve 7 veriyorum daha evvelki performanslarından dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Orhan Gencebay eğer 6 verseydi olay olurdu. Bu programda verdiği en düşük puan olacaktı 6. Kime verecektiniz Orhan abi? Ahsen Hanım'a mı?
Ben ama genelde baktığımda öyle değil. Çünkü Ahsen çok iyi bir yorumcu.
Evet, normalde benim bayıldığım bir ses.
Çok güzel yorumları var.
Evet.
Onun
O
Zaten hocam ben 6 aldığım akşam gitmek isterdim.
kredisi var bize.
Aa, <laughs> çok büyük konuştun, çok.
Gerçekten. Gerçekten. Hayır ama gerçekten Gitmek isterdim çünkü ben Sayın Hocam da biliyor. 8 yaşından beri bu işin eğitimini alıyorum ve 6 aldığım gece Serdar Bey gerçekten
Ama Ahsen Allah vergisi. Yani.
Siz altılık eleman değilsiniz zaten, onu
teşekkür ederim
Bak gördün mü?
anlayan anlar.
hocam, sağ olun. Hani bu ukalalık olarak alınmasın.
Bence onluk.
Hayır hayır, o kadar da uzun boylu değil yani.
Bu bir şey söylemek istiyorum. Eğer 6 alsaydım ben o gece gerçekten gitmek isterdim.
Ama büyük bir şey olursa tabii alırsınız ve
Peki,
Ha, tabii ki hocam,
Alırsın.
gitmeyi de
tabii ki, tabii
<laughs>
gerektirmez bu çocuğum.
ki. Ama burada eserler unutuldu hocam. Bir sürü şeyler yaşadık ki hiç 6 alan olmadı.
Bak bak Ahsen bak senin dil böyle.
Doğru doğru.
6 hayır Serdar Bey, siz beni biliyorsunuz.
Yok yok.
Hiç öyle bir saygısızlığım olmaz. Sadece hani ne demek istediğimi belirtmek istedim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Nüans derken Orhan abicim yaptığı oyunları Habibe'nin mi çok fazla sindiremedik?
çok teşekkür ediyoruz sana. Gerçekten.
Yani Habibe bayağı nüans yaptı şarkının bütün.
Çocuğum ona oyun denmez, nüans denir işte.
Yok.
Nüans
Ahsen'de.
İşte ben de
nüanstır yani.
Nüans süsleme demektir biliyorsunuz. Aşırı süsleme vardı demek istedim.
Tamam.
evet.
Belki fazlaydı ama bu aslında Alaturka'da bu süslemeleri bol miktarda yapıyoruz zaten hepimiz.
Deformasyona varan gibi gibi. Heh.
Ama burada Ahsen bence onluk. Habibe de öyle. Şu anki performanslara göre söylüyoruz. Ona göre söylüyoruz.
Ben Serdar'ın da izniyle.
Hayır.
Efendim buyurun.
Ben Avrupa'ya gittim.
Beraber gideceğiz herhalde, değil mi? O zaman biz bu kısa bir reklam arasında Bülent Hanım'la Avrupa'ya gidiyoruz.
O zaman bir kısa reklam arası, biz gidiyoruz. <laughs> Yürü. Kalk.
Teşekkür ediyorum sizlere. Kısa bir reklam arası içinde değerli izleyiciler.